Ama ben de aynı kalitede 10 tane taşladım aynı kranktan. 10 tane. Ford Dodge, BMC kamyon. Unutamadığım anı var olmaz olmaz. Kıyamet gibi anı. Hangi birini söyleyeyim? Ömrüm boyunca, hayatım boyunca haklı kimse ondan tarafım. Bir, ikincisi de işi bırakmama sebep olan iki tane gıdık motorcu. Üç tane ablam var benim. Dolayısıyla her birinde üçer beşer yeğenlerim var. Onların bir kısmı da geçmişte yanımıza gelir, gitti, çalıştı, yardım ettiler falan. Dayı onların tabii bana ne diye hitap edecek? Dayı diye, amcası diyelim, dayısıyım. Öyle başlarken sonra da ilerideki gerçekleşen muhabbetlerde şimdi ben haklı bir arkadaşım, şurada abim var, haksız. Bunu desteklemişimdir. Ve ömrüm boyunca, hayatım boyunca haklı kimse ondan tarafım. Bir, ikincisi de burada bir yalnız biri gelmiş, şurada 5-10 kişi var. Haksız olduğu halde buna baskı kurmaya, ona da müsaade etmemişim. Ha, omuzum, kellem omuzumdayken hiçbir türlü buna haksızlık yaptırmadım. Ha, buradan kaynaklanan bir şey, öyle dediler. Mesleğimde bu işte ben günde 10 tane BMC Ford Dodge krankı taşladım. Bu işin en hızlısı benim. Şu mekanik tezgahtan. Ha şimdi 5 senedir uzağım. Bir ay iki ay antrenman yapayım, yine yarışma varsa gençlerle hodri meydan. Bunda. Önce bunu bir kendim ayarını koyayım. He? Ha, krank taşlama. Ben abim başlamıştı bunda da halis vermez. Akşama kadar bir tane tames krankı taşlıyorlardı. O çok itina gösteriyor falan. Ama ben de aynı kalitede 10 tane taşladım o aynı kranktan. 10 tane. Ford Dodge, BMC kamyon. Aynı. He, bu işte ben en iki. Bir de bende özellik iki elimi kullanan bir ustayım. İki elimi. Kimisi solak, kimisi sağ benim ellerim. Oradan yani bu hızlı olma şekli de oradan kaynak. Başka türlü şey yok, alternatifi.
Unutamadığım anı var olmaz olmaz. Kıyamet gibi anı. Hangi birini söyleyeyim? En son unutamadığım anı işi bırakmama sebep olan iki tane gıdık motorcu. Anlıyor musun? Şimdi kendi düzgün toplayamaz, geliyor. Şimdi hemen çamur atarlar kolayca. Adımız yapamadıya çıktı. Ödedik adamı. Kadir Şahinler gelip teşekkür de etmedi. Oğlum git derdini. Esnaf kefalet, ne başkanımız bizim? Tesviyeciler Dernek başkanımız var. Şimdi motorcu diyor ki kabahat burada. Biz diyoruz ki onda adam ortada kaldı. Yaptıramıyor işi. Ben yönlendirdim, gönderdim oraya. Tüketici koruma yerine gönderdim. Git derdin ya, şikayette bulun. Bu kimdeyse. Yalnız tek buradaki şey, şanssızlığımız güzel rejyon kesecek bir kişi yok. Yani şu anda bilmiyorum çıkar ama taraf tutarlar o da. Taraf tutmadan suç motorcuda veya suç rektefecide diyecek şey yok. Bilir kişi yok. Ödedik adamın motorunu da yaptırdık. Şimdi biniyor. Ha, ne oldu? O çatlak matlak diyen geri protona yönlendirdik deminki arkadaşa. Orada hiç ne çatlağı var ne patlağı, adamın arabası yürüyor şimdi. Birincisi toplayamadı motorcu. Murat topladı, çalıştırdı. Ama biz bu ara 2,5 milyar para ödedik. Kızdım, işi bıraktım bu yüzden. İşin doğrusu. İşlerini severek yapacaklar. Severek yani. Bu işi severek yaparsan, ben mesela bir şey yaptık, rahatsız oldu örneğin. Gece uyuyana kadar bile düşünüyordum yani. Bunu nasıl çözeriz? Veya yardım almak gerekir motorcudan, şundan bundan yardım almak gerekir. Buraya ilk defa daha buraya taşınmadıydık. 5 silindir bir şey geldi. Yıldız. Şimdi bunu rektef olacak. Hiçbir türlü yapma şansın yok. Hiçbir türlü bunu yapan bağlayacak aparatın yok. Ben geziyorum tabii. Metingil'in oraya gittim. Baktım orada difüzörü gördüm onu. Difüzör 360 bölü 1. İstediğin dereceye bölebilirsin onu. Ha bu 5'e bölün 360 bölü 5 72 derece. Her 72 derecede bir getirerekten bu 5 silindiri merkezledik. Öyle yaptık örneğin yani. Bu etrafına yardımlaşmayla, gezmeyle, sende olmayan tezgahları, aparatı başka bir yerde görmek şeklinde başardık o işi de. Ve sana da teşekkür ediyorum Hakan Bey.